İkisinin de şarjı aynı anda mı bitti?
Tuhaf olan da bu zaten.
Ya başlarına bir şey geldiyse? Vallahi midem düğüm oldu.
Ben de aynı durumdayım ya.
O zaman beklemeyelim kardeşim. Niye bekliyoruz ki? Kalkın surlara gidelim.
Başkanca düşünüyorum. En doğru karar Fatih Hoca'ya haber vermek.
Tonguç haklı.
Arayın arayabiliyorsanız. Ne diyeceğiz peki? Hocam biz kafamıza göre iş yaptık. Hata yaptık mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz arkadaşlar?
Ay hepiniz ne güzel toplaşmışsınız. Bıcır bıcır konuşuyorsunuz. Lafınızı balla böldüm çocuklar ama benim buraları silmem gerek. Yoksa Zümrüt Hoca beni okuldan silecek vallahi.
Kolay gelsin Nur Dünya abla.
Heh, teşekkürler. Ay.
Ee, abla biz kalkalım. Sen rahat rahat yaparsın.
Tamam ay çocuklar sonra uğrayın. Okumuş pirinçlerinizi vereyim. Sınavdan önce yutarsınız olur mu? Hadi. Hadi kolay gelsin. Ay kızım Nur Dünya, senin buraları pırıl pırıl yapman lazım.
Allah Allah. Çocukların rengi kaçmış. Yüz metre ötede bile olsam şıp diye anlarım. Başlarında bir dert var yavrularımın.
Şuna bak. Kapı kenarında saklanan babalar gibi çocukları dinliyor orada. İçeride benim öğrenmem gereken bir şeyler konuşuluyor herhalde. Öğrenelim o zaman.
Hep birlikte mi gideceğiz?
Yok öyle. Hep birlikte olmaz. Biz Şahin'le gider geliriz.
Allah Allah. Kendi başlarına nereye gidecekler ki?
Hadi Şahin yürü. Vakit kaybetmeden gidelim.
Zeynep'in annesi arıyor. Kesin ona ulaşamadı.
Eyvah! Babası da beni arıyor.
Aranma sırası şimdi bana gelecek. Ne diyeceğiz? Yiğit Efe ile Altın Kapı'ya gittiler. Haber alamıyoruz mu diyeceğiz? Kayboldular mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz ya? Of of!
Sırayla bütün okulu arayacaklar.
Duyduklarım doğru mu? He? Yiğit Efe ile Zeynep kayıp mı oldu? Vay başımıza gelen. Vah yavrularım, vah kuzularım benim, vah.
Abi sen kapıyı mı dinliyordun?
Yo, sizi dinliyordum. Kapının neyini dinleyeyim evladım, gıcırtısını mı dinleyeyim? Sinirlerimi zıplatmayın bak. Geçin karşıma anlatın hepsini.
Kamil abi bizim anlatacak vaktimiz yok. Biz gidelim.
Nereye gidiyorsunuz ya? Hiçbir yere gidemezsiniz. Yanınızda Ninja Kamil var. Hem sınav haftasındasınız. Derslerinize çalışın. Bak Zümrüt Hanım'a söylerim. Cezalardan ceza beğenirsiniz ona göre ha. Oturun dersinize çalışın. Hadi bakayım. Ben gelene kadar da bekleyin.
Burnuma tuhaf kokular geliyor.
Aspar, aklını kullan. Ne işler çevirdiklerini öğrenmek için arama operasyonuna katılman lazım. Şirket Yiğit Efe'nin peşindeydi. Şirkete bilgi sızdırıp eski lüks hayatına geri dönmen için şimdi mecburen iyilik yapman lazım. Bugün benim yüzüme bakmayan şirket yarın ayaklarımın altına kırmızı halılar serecek. Şov başlasın. Ay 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 görüyor musunuz olanları? Yiğit Efe ile Zeynep kaybolmuş. Eyvah, yavrularımı telef edecekler. Çık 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 Kamil abi, gidelim hemen çocukları bulalım.
Sen kimsin? Kimsin sen? Hiçbir yere gidemezsin. Hainlerin aramızda yeri yok.
Oh.
Bizi disipline verdiniz. Eğitim hayatımız bitiyordu bizim ya. Şimdi mi bizi sevdiğiniz aklınıza geldi hocam?
Ya çocuklar, şimdi bunu tartışmanın zamanı mı Allah aşkına? Siz Yiğit Efe ve Zeynep'in altın kapıda ne işi var? Onu söyleyin bakayım. Hadi hemen söyleyin. Bak şu an söylediğiniz her şeyin bizim için çok önemi var. Hadi söyleyin. Hadi evet dinliyorum. Bir dakika. Ah, Zeynep'in annesi arıyor. Yüksek ihtimalle benden sonra da müdire hanım arayacak. Açayım mı telefonu?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Benim hakkımda kötü düşündüğün için çok pişman olacaksın Kamil abi. Bak izle gör şimdi. Alo. Arzu Hanım merhaba. Merhaba. Ha Zeynep. Zeynep hocasıyla etüt dersinde. Biz çocuklar telefonlarını sessize alsınlar istedik. O yüzden ulaşamıyorsunuzdur. Merak etmeyin, merak etmeyin. Çocuklar bize emanet. Tabii, her zaman. Ne demek Arzu Hanım? İyi günler. Gördünüz mü? Çocuklar bana güvenin. Aspar hocanız olaya el attı. Aslan, sen şimdi Yiğit Efe ve Zeynep'in nerede oldukları, yani en son konumlarının göründüğü o sinyal noktasını bana mesaj atıyorsun, tamam? Ve biz bir kez daha el ele verip gidip çocukları buluyoruz. Tamam mı? Daha ne duruyoruz ya? Hadi abi, kim bilir şu an ne durumdalardır çocuklar. Bize ihtiyaçları var. Hadi gidelim Kamil abi. Hadi koş.
Bir şey yok.
Kamil abi koş.